Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Ayaz Game Tr dedim ama Ayaz Game Tr iki kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir video ile karşınızdayım. Fifa Mobile güzel güzel izleniyor ama öncelikle hızlı bir şekilde sekiz bin abone olduğumuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Dün videoyu atmadım, atamadım. Telif hakkı abi, şu oyunun müziğine nasıl telif hakkı getirsin ki, koskocaman FIFA'sın sen, yani bunun kullanılabilir olması lazım. Telif yediğim için arkadaşlar videoyu paylaşamadım ama bugün mükemmel bir enerjiyle karşınızdayım. Lütfen bu videoya like atıp kanalıma destek olmayı unutmayın. sekiz bin abone için çok ama çok çok teşekkür ederim. Daha fazla olmamız lazım. dokuz bin, on bin olmamız lazım. Bu da sizin sayenizde olacak. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip edip orada paylaştığım gönderilere, gönderileri görüp e, beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Benimle birlikte bazen iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelelim videomuza. Arkadaşlar yarın, e, yarınki videoda çok büyük ihtimalle artık şu X P gelecek ve ligleri kuracağız. Şimdi sizlerden ricam var. Büyük ihtimalle doksan gen altında kimse ilk etapta almayacağım. doksan gen üzeri olanlar kendi yorumlarda belirtin. Lig isteği attığım zaman, ligi kurduğum zaman gelmenizi isteyeceğim çünkü. O yüzden arkadaşlar lütfen beklemede kalın. Sinyalde kalın. Elimizden geleni yapalım. Ee, bu kanalı ilerleyen yerlere taşımayı bırakmayalım arkadaşlar. Yani ilerleyen yerlere taşımayı bırakmayalım. Nasıl bir cümle olduysa yani gitmesi gereken yere, hak ettiği yere götürelim. Şimdi arkadaşlar bir soru var, onu hemen hızlı bir şekilde yanıtlayayım. Kimya nasıl açılıyor? Kimya sekizinci seviye olduğunuz zaman açılıyor. Tekrardan belirteyim. Kimya sekizinci seviye olduğu zaman açılıyor. Şimdi oyunda X P kasma var arkadaşlar. Yani bazı etkinlikleri boş geçip X P kasabiliyorsunuz ama ben onlara hiç ilgilenmedim. Çok kısa bir detaydan da bahsedeceğim. Pazarda oyuncular gitmiyor. İnanın gitmiyor. Bu oyuncuyu kaçıncı defadır e, transfer listesine koyuyorum. Pazarda oyuncular gitmiyor arkadaşlar. Yani mavi olması, otuz oyuncu olması, on oyuncu olması. Bu, bak sekiz yüz seksen sekiz bine düşmüş. Bu oyuncular daha da düşer. Niye düşer biliyor musunuz? Günlük giriş kampanyasında e, dört gün sonra arkadaşlar çok yüksek fiyattaki oyuncular gelecek. Yani çok yüksek fiyattaki oyuncular derken daha fazla seksen altı, seksen yedi genlik, seksen beş genlik, yani seçkin oyuncu daha fazla olacağı için arkadaşlar maalesef ki bu oyuncuları elden ne kadar erken çıkarırsınız sizin o kadar avantajınıza. Bunu tekrar bir şekilde belirtmiş olayım. Sizler de öğrenmiş olun. Skamakana abi pazarda yirmi üç adet var. Bu oyuncu nasıl satılmıyor? Gerçi bot olmadığı için satılmaması da gayet normal. Emirlerimde bir şey mi gördüm? Ha gitti biri. Galiba biri gitti. Bak Jota. Al sen abi, ben bu oyuncu var ya, böyle bir şey yok. Ee, unutmayın arkadaşlar, bir milyon beş yüz on iki bin e, coins kazanmışız. bir milyon beş yüz on iki bin coins kazanmışız. Bu oyuncunun ne kadara, bak bu oyuncunun ne kadar fiyata düşeceğini birlikte izleyeceğiz. Yani yükselecek mi düşecek mi, ama bence yükselecek arkadaşlar. Çünkü Jota'yı alanlar çok çok fazla olacak. İlk etapta kadrolarında kullanacaklar ama sonraki etaplarda kadrolarında kullanacaklarını düşünmüyorum. Ve gelelim bizim canımızı en çok sıkan kısma. Ya birader E A, bak buradan sana sesleniyorum. Burada yani Zaniolo için sona gitmemize gerek var mı ya? Hepsinde son pakette açtırıyor bize. Vallahi kafayı yiyeceğim artık.
Bak gene herkes tam aynı, bilmiyorum. Ee, tekrar göstermediğim abi. Bunun sonradan bir yanıtları sıkıntı değil. Abi hepsinde ya. Bilmiyorum abi, tekte vuran varmış oyuncuya. Ben bugüne kadar tekte vuramadım Zaniolo'ya. Zaniolo olsun, diğer hedef oyuncular olsun. Şimdi Zaniolo'muzu deneyeceğiz. Ondan sonra bir maçımız var. O maçımızı yapacağız. Ee, konuşacağız abi, konuşacağız. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere de güzel içerikler bu arada çıkarmaya çalışıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yani acayip ya. Gerçekten acayip tilt oluyorum. Yani şu Zaniolo için tekte atma şansım yok mu benim ya? Neden tüm hedefleri açtırıyorsun ki bak. Gel de kafayı yeme abi. Yemin ederim gel de kafayı yeme. Açtır abi, açtır açtır. dokuz tane paket açtın. dokuzda sıfır. elli bini verdi. Bak elli bini verdi. Bak alttan hiç açmayacağım. Alttan verdi ya elli bini. Alttan hiç açmayacağım. Alttan hiç açmayacağım abi. Alttan hiçbir açmayacağım. Bakalım bize ne verecek. Yok abi yok. Yemin ederim yok. Bu oyun nasıl bir oyun abi? Nasıl bir oyun? Severek oynuyoruz diye abi bu yapılmaz ama ya. yetmişlik seksen yedilik Zaniolo için benim illa son pakete mi gitmem gerekiyor ya? İyi vallahi yapma bunu ya. Bir şans bir şey olması lazım abi. Bu yaptığın düpedüz düpedüz abi kandırmaca yani. Başka bir anlamı yok bunun. Al ben şimdi onu nasıl hedef fişten nasıl alacağım abi? Şimdi acayip yirmi dörtte galiba yetişmiyor. yirmi yedide açılıyor. Bak yedi kaldı. üç, dört, beş tam yedide açılıyor değil mi? Tamam, tam yedide açılıyormuş. Acayip bir şey. Gerçekten acayip bir şey. Verdiği oyuncuya bak. M O Larson. Bu piyasada yok. Satabildiğim kadar erken şekilde satmaya çalışan da pazar o kadar karışık ki arkadaşlar. Botlar yok. Ya acayip bir şey. Bak buraya koymadın değil mi? Bak. Bak en sona gidiyorum. En sona. İyi izleyin. E A beni çıldırtacak. Yemin ederim başka bir açıklaması yok. Son oyuncuda ya, son oyuncuda, son oyuncuda. Şaka mısın sen ya? Ben burada hedef iş için hepsini harcadım. Sırf seksen yedilik Zaniolo için ya. Bu kadar da olmaz ya. Yemin ederim bu kadar da olmaz ya. He abi git yola git. Beni bu kadar uğraştır uğraştır. yirmi dört tane hedef işi harcat Zaniolo için. Ya mutlu muyum değilim. Pazardan hemen satmaya çalışacağım. üç buçuk milyon değerinde gidiyor. Hemen gitmez diye düşünüyorum. Pazar kısmına gideyim. Şimdi coinslerim elinde kalsın. Coinslerle nasıl bir kadro kuracağım gerçekten bilmiyorum. Belki sezonun çok güzel bir sürpriziyle karşınızda olabilirim. Bilmiyorum abi. Güzel bir sürprizle karşınızda olabilirim. Ee, onu ilerleyen zamanlarda sizlere açıklayacağım. Neredesin birader? Git abi. Git. Bu arada Reina gene artıyor. Çok ilginç. Gitmez ama bu. Pazarda dokuz yüz kırk sekiz artı on dokuz artı on beşten otuz dört dokuz yüz seksen iki tane var. Bu oyuncu gider mi? Bu oyuncu gitmez ki.
Kimi çıkardık? Bir tane de Lorsen mi? Morsen mi? Artık Porsen mi? Porselen mi? Bak porselenden bile yetmiş üç tane var abi. Porselenden yetmiş üç tane var. Larson abi sen de git. Geldik yeni başlangıçlara. Spikerlerden bir tanesini değiştirelim abi. O spikeri dinleyelim. Tabi dinler miyiz bilmiyorum ama grafikler kısmından ee, ne yapsak, ses ayarları, maç anlatımı değil mi? Almanca yapalım. Almanca yapmıştık gerçi. Brezilya abi bana Fransızca lazım. Hiç Fransızca yok mu? Ne? Harbi diyorum, Fransızca yok mu? Ben mi körüm? Kör olabilirim bu arada. Hadi Arapçayı ne zamandır dinlemiyoruz abi. Özlemişsinizdir. Arapçayı özleyenler şöyle bir like'ları yardır abi. Like'ları yardırın. Like'lar çok önemli. Yemin ederim çok önemli. Ya bir kanalı ileriye getiren önemli şeylerden bir tanesi like. Ha, hedef puanlarımızı da harcayalım ya bu video sonunda. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Maçı hemen çevirelim güzel şekilde. Bu arada saçlarımı nasıl buldunuz? Gökhan abinizi nasıl buldunuz bugün? Ya enerjik girdim videoya ama enerjimi düşüren bir E A var. Gelin de enerjiniz düşmesin abi. Allah Allah, bak bak bak.
في مباراة نتمنى بأن تكون بروعة هذه الأجواء. معكم فارس عوض، سعيد بصحبتكم في التعليق.
Abi bu arada spiker sesi gelmezse var ya, bazen ekran kaydında mikrofon yerine ekran kaydını alıyorum. Şerefsizim var ya, böyle acayip bir tilt oluyorum ya. Yap bir yeni hareketimizi. Yo, ondan dememiştim. Şunu yap demiştim. Abi.
فيل فودن، كرة صعبة جدا في على الزاوية،
Phil Foden. Gol sevinci nasıldı Foden'ın? Şöyle miydi? Yok, şu şekil abi. Değişik bir gol sevinci var. Raheem Sterling'inkine benzetiyorum. Sterling miydi? Hayır hayır, Sturridge. Daniel Sturridge'inkine benzetiyordum. Ki Sturridge'inki biraz daha farklıydı.
توغل في المساحات، هدف يسأل عن الدفاع، اتركوه يقوم بكل هذا.
Biraz ses.
تيمو فيرنر، انطلاقة خطيرة وهدف آخر يا رب.
Ay. Timo Werner. Gol sevinci de onun bu şekilde.
لم ينتهوا من فرحة الهدف إلا وهم يسجلون
Abi hedef medef anlamıyorum. Aa, Arap amca. Hedef medef anlamıyorum ben.
مجنونة في هذه
Ben gol anlıyorum abi. Bak Foden'la şu şutu deneyeceğim.
الكرة الآن.
Ya sen beni var ya delirtirsin çocuk.
تدخل بشكل في اللقطة السابقة.
Ne? V T F bu ne? Ama iyi. Ya sıkıntı değil. Carvajal. Bir tane gol deneyeceğim. Yapabilirsem tabii ki de.
الذي جذب
Ay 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 ay.
الجميع يشاهد
El cebi mebi değil abi. Cebi mebi değil.
خلفها، تخطف الأنفاس وتدق معها القلوب.
Ya birader önümden çekilsene. Ne zaman o hareketi yapıp şut atsam.
هذه الكرات من باكستان، نعم هذه
Allah Allah. Şimdi Foden senden istiyorum.
فرصة
Phil Foden. Sol ayağına gelsene birader.
قوية على المرمى بدون دقة،
Hayda. Şu Arap spikeri çıldırtmak istiyorum. Tabi spiker çıldırır mı bilmiyorum.
بدون ما تشكل
Arapça aranızda anlayan var mı Arapça bu arada?
ممتاز على حامل
Habil küra mı diyor, habil bir şey diyor ama vallahi anlamıyorum. Abi ben anlamıyorum dersem anla... Başlayacağım senin faulüne ha.
الحكم
Bu nasıl faul?
ضاعت الكرة.
Tamam Barella. Werner. Hadi. İstediğim şutu attıracaksın. Attıracaksın bana. Neyse abi. Heyecanlanmayalım. Şimdi millet bize kızacak. Sövecek. Gökhan abi yeter. Ayaz Game T R yeter. Diye sesleri duymak üzereyim.
نيفر
Yok var abi. Var marla işim yok benim. Şimdi bir hareket yaptık. Bir de böyle. Abi önümden çekilin, önümden, önümden. Abicim önümden çekilin. Aslında benim var ya bu hareketi düz yapmam gerekiyor. Bu arada gözlük gibi deneyelim.
الكرة بعيدة عن المرمى.
Of abi jilet gibiyiz ya. Yemin ederim jilet gibiyiz ya. Böyle bir şey yok. Jilet gibiyiz. Yok daha ötesi. Şimdi Barella.
شوف المساندة، شوف طلب الكرة من الزملاء.
Shift'ten mufta anlamıyorum abi. Şu hareketi anlıyorum.
فرصة هدف الآن، مستحيل. الله يا نيمار،
Allah yani mi diyor abi, bir şey diyor ama anlamadım. Abi tekrar istiyoruz ya. Tekrar istiyoruz. Bu arada var ya yemin ederim kamera cam gibi.
الحارس بهذا الشكل.
Şu benim e, dokuz Pro'daki kamera şu telefonumda yok. X, aynı X üç Pro'daki kameradan çok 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 daha iyi. Çok kaliteli.
ثمان دقائق ويطلق حكم المباراة صافرة النهاية.
Biraz spikeri dinleyelim mi? Gökhan abiniz biraz sinirlendi. Ayda.
نفذ بشكل سريع قبل الدفاع يتمركز. الوضعية اختلفت، أصبح الفريق المستحوذ وأصبح الفريق المسيطر على الكرة.
Geçen gün oyunda değişik bir şey gördüm. La, o hareket istemiyorum istemiyorum. Uy, Johnson'a bakar mısın? Bu arada saçım... Ha, okey. Gerisi bir tane gol at be. Vallahi köşe vuruşundan daha golüm yok. En son geçen sezondan kalma. Yapma be.
أربع دقائق
Erbat, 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 araba mı kanka? Vallahi anlamıyorum seni. Kusura bakma. Kusura bakma abi, ben Türkçe biliyor. Sen biliyor Türkçe. Yes, kazandık.
الحكم يخرج البطاقة الصفراء في وجه اللاعب، لكن اكتفى هذه المرة بالإنذار الشفوي على الوقت المقبل لأن الحكم قد يخرج الكرت الأحمر مباشرة بعد هذا التنبيه.
Ne faul mü? Darüşşafaka mı? Darüşşafaka dedim değil mi kanka? Yanlışım yoksa. Kazandık. Kazandık üç bir. Şimdi arkadaşlar buradan ödülümüzü alıp hemen hızlı şekilde şöyle hedef şeylerine gidelim. Oradan bir şeyler çıkartabilecek miyiz bilmiyorum ama ya açıkçası bilemedim şimdi ya. Hafif idman puanımızı aldık. seksen beş, yüz on beş. Muhtemelen diğer günlüğü açarım ya. Tabii oyunu fazla oynayamıyorum. O da ayrı bir şey ama. La dur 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 dur. Dur. Vallahi dur.
Buradan var ya benim şey yeme ihtimalim çok çok yüksek. Allah'tan inşallah ban, ban diyorum ya. İnşallah telif melif yemem. Şimdi ne yapıyordum ben? Mağaza abi o kadar korkuyorum ki yemin ederim ya. Yeni başlangıçlar değil normal. Hadi bakalım. Bak boş verirse var ya, bu arada yanlışlıkla FIFA Points'e elim gitse bin yedi yüz doksan iki FIFA Points'im var. Kişi için harcayacağım. Boş verme E A. Vallahi beni devam. E A seviyorum seni. Normalde devam vermiyor abi. Hadi bir daha devam dersen var ya vallahi çok makbule geçer be. Şu kardeşini bir mutlu et be E A. Şu kardeşini bir mutlu et. Oo seksen sekizlik oyuncuya gideceğiz ha. Hadi devam. Vallahi devam gelmezse harbi söverim bak. Devam. Bak E A bizi dinliyorsun bak. E A bizi bir daha devam der misin be? Benim hatırım bak, takipçilerimin hatırı için. Bak takipçilerimin hatırı için bir daha devam be. Bir daha devam be. Çok fazla vallahi çok bak. Çok fazla bir şey istemiyorum be. Zaten şanssız bize o kadar hedef fişi harcattırdın lütfen. Bu ne? Neyse. Ya kursağımızda kaldı yemin ederim. Neyse abi yapacak bir şey yok. Pazar kısmına gittik. Pazar kısmında şu oyuncuyu da satalım. Oyuncularım neredesin ya? Neredesin? seksen sekiz K diyorsun abi. seksen sekize gitmezsen ne yapacağım ben seni? Pazarda inşallah on iki kırk bir. Hangi oyuncuya elimi atsam abi orası kuruyor. Acayip bir şeyim bugün. beş milyon dokuz yüz bin coins'imiz var. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yarınki videoda daha böyle daha güzel şekilde karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.